Efendim selamun aleyküm. Bugün 8 Ocak 2024 günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Bizleri radyolarınızda Öncü RTV ve aynı zamanda Radyo Kent'te şu anda dinliyorsunuz. Efendim, sağlık her şeyin başı. Hani bir nefes için insanlar neler vermez ki? Ama bugünlerde sağlığımıza çok dikkat edelim. Biz de tedavilerimiz devam ediyor. Herkeste bir salgın var. Efendim, domuz gribi mi dersiniz, korona mı dersiniz, varyant mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyoruz ama C vitamini almayı, sağlıklı olmayı kendinize bir dikkat edin. Durum bu. Şimdi dün Sayın Faruk Özlü İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Düzce Belediye Başkanı adayı olarak açıklandı. Hayırlı mübarek olsun. Şimdi açıklandıktan sonra saat 8.30'da Gölyaka gişelerinde bir karşılama merasimi düzenlendi. Ve bizim arkadaşlarımız da bunu Öncü'nün Instagram sayfasına canlı olarak verdiler. Ciddi de bir oranda izlendi bu. Şimdi burada çok değişik yorumlar başladı. Niye böyle oluyor? Niye böyle olmuyor? Efendim Faruk Özlü ilk defa mı aday oluyor? Şimdi ilk bakan olarak açıklandığında Düzce'ye karşılanmıştı Doktor Faruk Özlü. Ama bu karşılamada bir şey eksikti. Ne eksikti? Ahmet Mutlu Dana'yı almadı. Cahit Dana'yı kesmedi. İbrahim Korkmaz dua etmedi bakanlığı için. Onlar, şimdi bunların hiçbir tanesi yoktu. Bu tabii latife olarak söylüyorum ama burada iyi bir heyecan vardı. Bir karşılama yapıldı. Şimdi işin özüne baktığınız zaman iktidar olmanın bir nimeti var. Muhalefet kalmanın da bir külfeti var. İnsanlar sevindiler. Vatandaş sevindi. Efendim partililer sevindi. Başkan adayımız Faruk Özlü açıklandı diye karşılandı, edildi, eğlendi. Ne var bunda? Gayet doğal bu. Yani doğal olan ne? Hakikaten Faruk Özlü'nün Düzce'ye kattığını bizi de eleştiriyorlar. Sosyal medyada veya yorumlar kısmında eleştirebilirsiniz. Gayet doğal. Ama Faruk Özlü'nün nimeti bugün çıkan bir haberde 1 milyon 300 euro civarında Avrupa Birliği fonundan hibe Düzce Belediyesi'nden para kazandırdı. Faruk Özlü 300 dönüm yer kazandırdı ki Şimdi basit bir şey, bunlar çok kolay şeyler. Basit gibi görünen ama çok büyük şeyler. Yani bu mobilyacılar sitesi için 300 dönüm bir yer kazandırdı ki alınan para hiçbir şey değil yani. Ama netice itibariyle Faruk Özlü Düzce'ye katıyor arkadaş. Düzce'ye bir şeyler katıyor. Hizmet katıyor. Ve bugün mesela Ulaştırma Bakanımız geldi Düzce'ye. Önce Kültür Merkezi'ndeki bir çalıştaya katıldı. Daha sonra işte Düzce'de farklı temaslar yaptı. Şimdi Düzce Belediyesi'nin başında Faruk Özlü yok. Öyle varsayın. Muhalefetten bir belediye başkanı var. Programlara dahil bile etmezler belediye başkanını. Ziyaret bile etmezler. Ya bir devlet tecrübesi var. Bürokrasi var. Bakanlık, milletvekilliği, şimdi belediye başkanlığı. Yeni açıklandı. Önünde bir 5 sene daha var. Bu nimet arkadaş. Bunu söylediğin zaman sen Faruk Özlü'yü niye övüyorsun? Ya burada o akşam dikkatim bir şey çekti. Bir troller, troll çetesi gibi çete veya bir yapı sürekli olumsuz yorum yapıyor. Biz de silmedik insanlar görsün diye. Olumsuz mesajlar yazıyorlar. Olumsuz söylemler üretiyorlar. Niye? Sıkıntı var mı? Var. Ben bugün açık ve net söyleyeyim. Faruk Özlü'nün Düzce'de getirmeye çalıştığı hizmetlerde o da işin başındakilerin ehilden ziyade heyecanlılar ama bir şey yapıyormuş gibi göründüklerinden doğan bir mesele. Şehir içi <coughs> ulaşımında, toplu taşımda çok büyük sıkıntısı var. Bu net. Bunu tartışmaya gerek yok. Vatandaşları telefon direği gibi, efendime söyleyeyim, vatandaşları orada elektrik direği gibi sabah akşam dikiyorlar. Şimdi yeni arabalar alındı edildi. Çok uzman olan adamlar var. Çok biliyor bunlar. Yani ben hani uzmanın kılın tüyün lafına bakmıyorum. Vatandaşın rahat edebiliyor mu? Rahat yolculuk edebiliyor mu? Araçlarda rahat yolculuk edebiliyor mu? Zamanında araba geçebiliyor mu? Ben ona bakıyorum. Onun haricinde bu konuda eleştirebilirsiniz. Ben de eleştiriyorum. Milleti telefon direği gibi dikiyorlar oralara. Sabah sıkıntı var. Şimdi yeni arabalar devreye girdi. İnşallah bu sıkıntı da biter. Onun haricinde bir tane söyleyin ya. Bir tane söyleyin.
Faruk Özlü ile ilgili hani bir daha belediye başkanı olmamasıyla ilgili veya oy verilmemesiyle ilgili veya ismi açıklandığı zaman niye bu kadar coşkuya kapılıyorsunuz eleştirilerin altını dolduracak bir şey söyleyin. Yok. Herkesin bir hesabı var. Hani hesabına uymayan, menfaatine uymayan, işine gelmeyen, beklentilerine uymayan kişiler Faruk Özlü'ye eleştiriyor. Peki sen ve kurum, ben de size şu kadarını söyleyeyim. Ben açık ve net bir şey söyleyeceğim. Hani bu kadar çok övüyorsunuz da ne alıyorsunuz diyorlar bize Faruk Özlü'den. Bakın burada bir tane belediye başkan yardımcısı var. Atıyorum çok hangisi olursa olsun. Fazla hani isme girmek istemiyorum. Bunun bir tane makam şoförü var. Araç kirada. Efendim oturuyor, kalkıyor, maaş alıyor, şirketlerden alıyor falan. Benim bugün medya kuruluşumun toplam bir yıllık ilan veya dolaylı yollardan belediyeden aldığımız şey, hani ilan dahil olmak üzere, bunların hepsi dahil olmak üzere bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir belediye başkanının bir aylık masrafı bizim bir yılda aldığımızdan eşdeğer bile değil yani. İnsanlar işkembelerinden baktıkları için vicdanlıyla bakan insan sayısı çok az. İmanıyla bakan insan sayısı çok az. Ama cüzdanıyla bakan insan sayısı çok. Oradan baktıkları için onu görüyorlar. Bizim gerçekten yapılan hizmetlerde, faydalı hizmetlerde her kim olursa olsun, ne olursa olsun biz bunun arkasına duracağız. Kamuoyu adına duracağız. Ne dedik? Şehir içi ulaşım konusunda sorun ciddi. Çünkü işin başındaki arkadaşlar bir iş yaptı gibi görünüyor. Yapmıyorlar aslında. Bir şey yapmıyorlar. Çok ehil adam yok. Ehil adam yok dedik ya. Şimdi bir konuya daha gelelim. Geçtiğimiz birkaç gün önce bir yakınım aradı. Bir cenaze var. Allah rahmet eylesin. Ölmüş amcanın biri. Taziye çadırı istiyorlar. Geç vakit. Belediye başkan yardımcılarının birine WhatsApp'tan yazdım. Böyle böyle bir durum var dedim. Dönüş olmadı. Saat 11.30 falan gece. Numan Şirin var. Mezarlıklar müdürü. Böyle Rahmani sakallı, böyle imamlıktan gelme. Hani o hatun kişilerle beraber cafcaflı doğum günü partisi kutlayan kültür müdürüyken o arkadaştan bahsediyor.
Şimdi burada yazdım. Bu beyefendi de münasip değildi herhalde, bakmadı. En son Cihan Bey'i aradım. Cihan Bey'e yazdım. Belediyenin özel kalem müdürü. Cihan Bey hemen bir 10 dakika sonra döndü. Böyle tamam böyle oluyor dedi. Bilgiyi verdi, çok sağ olsun. Şimdi beyefendi 12:20 geçe biz gönderdik diye bize not düşüyor. Peki özel kalem müdürü uyumuyor da sen niye uyuyorsun? O telefon ne işe yarıyor? Saat 11'den 12'den sonra cenaze işleri, işte ehil, ehil, ehil deniliyor ya. Ehil adam yok. Etrafında Faruk Bey mevcut şartlar böyle. Başarısızlık varsa aslında 16-17 saat çalışan bir adamdan bahsediyoruz. Günde. Millet uyurken Faruk Bey gene Düzce için ne yapayım diye dolanıyor, ediyor, eğiliyor. Ve bu Numan Efendi gecenin bir belediye başkan yardımcısı sabah dönüş yapıyor. Efendim mezarlıklar müdürü de Cihan Bey ondan iletişim kurmuş, artık nasıl kurduysa ondan sonra gönderiyor. İşte hal bu. Herkes sefada, keyifte, birileri cefada. Ama bunlar zaten bu noktalarda bulunanlar veya bu yapıda bulunanlar bu işlere menfaatten, işkembeden baktıkları için bizim burada gerçekten memlekete, millete, devlete, Düzce'ye faydalı hizmetlerde Faruk Özlü'yü övdüğümüzde, değerlendirdiğimizde, onara ettiğimizde ne yapıyorlar? Siz bundan ne alıyorsunuz? Ya sizin beklentinizle, eyleminizle, söyleminizle biz uğraşamayız. Herkes işine baksın. Efendim şimdi netice itibariyle iktidar olmanın nimetini biz Düzce'de Faruk Özlü ile yaşıyoruz ve yaşayacağız. İşin sonunda söyleyeyim size, orada hani bizi de eleştiriyorlar ya, siz işte şöyle yapıyorsunuz, bu çıkarınız var, bu hesabınız var. Bizim bir çıkarımız, hesabımız yok. Faruk Özlü Düzce'de tek kale maç yapacak seçimde. Zaten seçim alınmış. Faruk Özlü'yü indirmek mümkün değil. Ama ne olur? Ne kadar yüksek oy alırsa. Ha bir de tam açıklamanın yapıldığı gün Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı da Faruk Bey'in ve diğer milletvekillerinin olduğu yerde, AK Parti İl Başkanı'nın olduğu yerde çağrıldı. Sonra sordum İlhami Ceboğlu'na.
Dedim ki siz ittifak mı var? Birisi de yazmış işte işkembeden atıyorlar ya yani bilmeden. İttifak olacağı kesinleşti Düzce'de. İttifak falan yok. Efendim salı günü biz adayımızı açıklayacağız dedi İlhami Ceboğlu. Biz dedi oraya sabah dedi çok geç saatte bana bilgi verildi. Gidemedim, yetişemedim dedi. Efendim Düzce'de ittifak yok. O Faruk Özlü'nün tanıtımında İlhami Ceboğlu'nun isminin okunması usulen okundu işte. Öyle görülüyor. Efendim durum bundan ibaret. Salı gününü yarını bekliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Ceboğlu belediye başkanı adayını açıklayacak. Efendim çarşamba günü akşamı buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.